Star T V'nin popüler dizisi Yalı Çapkını, yirmi beş Ekim Cuma akşamı yayınlanan sekseninci bölümüyle izleyicilerini ekrana kilitledi. Bu bölümde Seyran'ın Ferit'in ısrarıyla Yalı'ya gelmesi ve Halis Ağa'nın geri dönüşü öne çıktı. İşte son bölümde yaşanan önemli olaylar. Ferit'in Seyran'a aşk itirafı. Ferit, Seyran'a olan aşkını itiraf etti. Ancak Seyran, bir çiftlik evinde yerde yatarken bulundu. Ferit'in, onu kurtarmak için gösterdiği çaba ve "E lütfen sana bir şey olmasın, e sözleri duygusal anlar yaşattı. Sağlık ekiplerinin gelmesiyle birlikte Ferit, Seyran'ın hastaneye kaldırılmasını sağladı. Seyran'ın durumu ve ailelerin tepkisi. Ambulansa binerken gözyaşlarına boğulan Ferit, "İyi çok seviyorum Seyran seni" dedi. Hastanede, doktor Seyran'ın durumunun iyiye gittiğini belirtti. Ancak, Sinan'ın ailesiyle olan gerginlik devam etti. Ayla, Seyran'a iftira attığını öne sürdü ve e belki de bu kız zehirledi oğlumu diye bağırdı. Seyran ise, Sinan'ın kendi seçimleri yüzünden hastanede yattığını ifade etti. Ferit'ten önlemler. Sinan'ın hastaneden kaçmasının ardından Ferit, Seyran'ı korumak için yalıya gelmesini önerdi. Ancak Seyran, bu teklifi kabul etmedi. Ferit, Seyran'ı korumak için güvenlik önlemleri almaya devam etti. Halis Korhan'ın dönüşü. Bölümde dikkat çeken bir diğer detay, Halis Korhan'ın geri dönüşü oldu. Seyran'ın yanında Ferit'in güvenliğini sağlamak için mücadele etti. Ferit, Halis'in dönüşüyle birlikte e Seyran'ı bir daha asla bırakmam diyerek güçlü bir mesaj verdi. Kazım'ın evlilik teklifi. Kazım, herkesi terasa çağırarak Esme'ye evlenme teklif etti. Esme, bu teklifi reddetti. Ancak Hatice'nin desteğiyle Esme, Kazım'ın evlilik teklifini kabul etti. Bu gelişme, bölüme damgasını vurdu ve izleyicileri şaşırttı. Yalı Çapkını'nın sekseninci bölümünde, Ferit ve Seyran arasındaki duygusal anlar, Halis Korhan'ın sürpriz dönüşü ve Kazım'ın evlilik teklifi izleyicileri etkileyen başlıca olaylar oldu. Bu gelişmeler, dizinin hayranları tarafından merakla takip edilmeye devam edecek gibi görünüyor. Bölümde Halis Ağa'nın yalıya dönüşü, olayların seyrini tamamen değiştirebilir. Seyran, Ferit'in aldığı karar karşısında ne hissedecek? Duygularını açıklamakta zorlanan Ferit, yalıdaki hayatlarına kaldıkları yerden devam edebilecekler mi? Bu sorular, dizinin hayranlarının merakını daha da artırıyor. Fragmanın yayınlanmasıyla birlikte, yeni bölümde yaşanacaklara dair ipuçları da gün yüzüne çıkacak. Seyran ve Ferit'in hikayesi, bir yandan romantik bir çekim gücüne sahipken, diğer yandan da tehlikeli durumların iç içe geçtiği bir anlatıma sahip.
Dışarıda bekleyen tehlikelerin gölgesinde, karakterlerimiz birbirlerine daha da yakınlaşmak zorunda kalacaklar. Yalı Çapkını, seksen birinci bölümde izleyicilerine yine heyecan dolu anlar sunmaya hazırlanıyor. Duygusal çatışmalar, geçmişin gölgeleri ve yeni gelişmeler, dizinin dinamik yapısını zenginleştiriyor. Her cuma saat yirmi sıfır sıfırda Star'da yayınlanan bu dizi, izleyicileri ekran başına kilitleyen sürükleyici bir hikaye sunuyor. Bu bölümde yaşanacak olaylar, karakterlerin hayatlarını köklü bir şekilde değiştirebilir ve izleyicilerin kalplerinde derin izler bırakabilir.